Hadi kanka! Lan kanka!
Çabuk çabuk geldim.
Kanka! Kanka!
Tamam. Oh, oh.
Kanka! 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 Alo! Duyuyor musun?
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar yapı kapışmasını efsane bir şekilde trolleyeceğim arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Harun var. Ee, Harun şu an nerede bilmiyorum. Oralarda takılıyor arkadaşlar. Ee, trolleyeceğim ve Codeman olarak trolleyeceğim arkadaşlar. Mikrofonum şu an kapalı, beni duymuyor arkadaşlar. Ee, birazdan söyleyeceğim zaten mikrofonumu açıp. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoları izleyenlere yüzde doksan dokuz nokta ikisi kanala abone olmuyor arkadaşlar. Yani lütfen kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani okey. O zaman arkadaşlar mikrofonu ben açayım ve bu arada arkadaşlar like da atmayı unutmayın. Alo. Alo.
Ha kanka, ne oldu?
Videoya giriş yaptım kanka.
Bir şey yaptın mı?
Evet. Kanka şimdi mavi yeri ben seçiyorum. Ee, burada uzay roketi falan burada arkadaşlar görüyorsunuz.
Tamam.
Ne yapacağımızın şeyi var burada arkadaşlar. Ee, neredesin? Sen orada abi ne yapıyorsun ya? Ha, tamam. O lan. Kanka o zaman tıklıyorum.
Ne oldu kanka?
Bu arada bu videoya kaç like gelse arkadaşlar, bu videoya bir günde yüz like istiyorum arkadaşlar. Bakalım yüz like gelecek mi? Neyse o zaman tıkladım. Uzay roketi çıktı kanka.
Aga be. Benim biraz kötü olduğum şey.
Kanka uzay roketi çıktı. Ben mavi yeri seçiyorum. O zaman sen de kırmızı yere git. Kanka kırmızı yere sana bir game mode verelim. Game mode creative yani. Şöyle okey. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Bu arada istediğin blokla yapabilirsin. Ee, şöyle Red Bull ben falan. Şimdi ben şöyle mükemmel bir uzay roketi yapacağım. Ee, uzay roketinin aga şöyle bir şey olur arkadaşlar. Ee, bir dakika, şöyle bir şey olur. Dört tane şey olur. Ben söylemeyeceğim ya da. Şimdi kopya falan çeker. Bu arada kopya çekmek falan yasak biliyorsun değil mi?
Diyorum kanka, zaten söylemiştim videodan önce.
Tamam. Ee, şöyle bir, iki, üç. Aa, bayağı iyi oldu bu arada benimki. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Beni bu ultide yenemezsin kanka. Ben sana söyleyeyim.
Emin misin? Belki yenebilirim.
Kanka yenemezsin bak, ben sana söylüyorum. Boşuna deneme kanka. <laughs> Biraz da şeyimizi yapalım yani. Şöyle şuraya bunlarımızı koyalım. Abi bu ne ya? Bu ne abi ya? Bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar. Abi. Şunu şuraya koyayım o zaman. Tamam oldu. Şunu da şuraya koyayım. Tamamdır. Şöyle. Arkadaşlar orada Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'da sohbet ediyoruz. Muhabbet ediyoruz. Yani bayağı konuşuyorsun. Ee, konuşmayı yuttum abi ya.
Discord'a gelin.
Evet, açıklama kısmında. Sorunuz varsa orada sorabilirsiniz yani. Heh, tamam oldu. Böyle yapacağım.
Tamam.
Bakalım ne oldu. Ha, bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Ee, şöyle. Tamamdır. Bence çok iyi oldu. Şurayı da şöyle yapalım. Kanka sen şu an ne yapabildin mi bayağı da?
Oğlum ya. Yapabildim ama biraz sanki yamuk oldu.
Kanka
Aynı yer gibi.
kanka benimki öyle bir yamuk oldu ki.
Yani.
Şöyle şöyle şuraları. Bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar mikrofonu kapattım. Ee, şöyle şuradan da trolleyeceğim yani sadece Codeman'le trollemeyeceğim arkadaşlar. Burada bir sürü şeyler var. Lag var. Yani şu lag çok iyi yani. Hatta ben direkt başlayacağım arkadaşlar şu an trolle. Şöyle tamam. Bakalım ne izleyecek.
Ne oluyor? Laga giriyorum. Kanka, aa, laga giriyorum.
Alo.
Kanka, alo, laga giriyorum kanka, beni geri atıyor.
Kanka, kanka sunucuda azıcık lag var.
Burada sıkıntı mı var kanka?
Var evet. Lag var.
Oğlum biraz fazla geri atıyor. Normalde bu kadar geri atmazdı ama blok da koyamıyorum.
Kanka azıcık lag var ya sunucuda.
Sanırım, sanırım internete birisi öyle bir abandı ki oyunum çökecek.
Kanka ben de blok koyuyorum, blok koyulmuyor kanka.
Aa kanka tamam. Demek ki gerçekten sunucuyla alakalıymış. Lan!
Yani garip garip sesler <laughs> geliyor lan.
Lan! Ne oluyor?
Bu ne?
Lan!
Garip garip sesler geliyor valla.
Lan! Lan!
Sana geliyor mu? Sana geldi mi?
Lan ambiyans sesini kapattım.
Sana geldi mi ses?
Aa, kulağım acıyor.
Kanka sana ses geldi mi?
Kulağım acıyor.
Kanka ses geldi mi sana?
Lan!
Ne oluyor? <laughs>
Bırak oğlum, kulağımı çok acıttı. Bırak oğlum, harbi mi?
Bırak, trolü bırak kanka. Yapma, yapma.
Kanka ne oldu?
Ya bırak, bırak şunu bırak.
Kanka daha demin ne oldu?
Kanka oyunum geldi oğlum.
<clears throat> Sana geldi mi sesler? Sana sesler geldi mi?
Sesler bana çok geldi. Hatta kulağım kanadı oğlum. Bu ne? C biri mi girdi? Biri bir şey trollüyor mu biri aga?
Kanka hayır hayır. Hani mağaraya girince sesler geliyor ya, o ses geldi. Gece Minecraft'ta hani.
Aynen işte ben o sesi diyorum. Ya Bobby on beş kırk beş mi girdi acaba kanka ya?
Yok kanka. O kadar değil. O kadar değil. O kadar değil kanka. Bobby on beş kırk beş gerçek değil ki kanka.
Doğru diyorsun aslında.
Yani gerçek olabilir de olmayabilir de. Bana ne? Kanka şimdi sen ne kadarını yaptın şu anda? Birazdan yani.
Ben şu an az kaldı kanka.
Tam azıcık daha yap, sonra süre, süren bitecek yoksa. Aga lag geldi.
Ne mi vardı?
Ne?
Ne mi vardı kanka?
Yani kanka birazdan bitireceğiz yapmayı. Öyle söyleyeyim.
Son köşeleri de yapayım da.
Arkadaşlar şimdi mikrofonumu kapattım. Ee, Codman olarak Codman olarak trolleyeceğim art-, ar-, arkadaşlar şimdi. Ee, ben Codman skinini falan ayarlayayım arkadaşlar. Ee, sonra başlatırım diye. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yaptım. Ee, bir de şunu da ayarlayalım arkadaşlar, yoksa acayip belli olur. Ee, şöyle asma tamamdır. Hop tamam oldu arkadaşlar. Şimdi dilim bakalım ne yapmış. Mikrofonum kapalı mı diye bakayım. Tamam kapalı. Çok iyi abi. Bakalım ne yapıyor. <laughs> Bu ne lan? Neyse arkadaşlar şimdi e, ilk önce lag vereceğim. E, yapsın bir şeyler. Aa yazamıyorum. Tamam yazdım. Aa bir daha yazalım. E, lag verdim. Tamamdır.
Kanka, kanka server'a lag girdi kanka. Kanka server'a lag girdi. Alo, alo kanka. Kanka. Lan oyuna lag girdi oğlum.
Kanka bana da girdi, bana da girdi.
Alo kanka, alo. Ya bütün build'imi kırdım yanlışlıkla.
Açtım. Kanka bana da lag geldi. Sana geldi mi lag?
Geldi.
Neyse kanka ben mikrofonumu kapatıyorum. Öyle yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi mikrofonumu yine kapattım. Şimdi ee, şöyle ilk önce şöyle bir şey yapacağım. <laughs> Anlamadım. Anlamadım. Bir dakika. Bismillah. Aa, bir dakika. Nerede lan o komut?
Koyulmuyor.
Heh. Oğlum server'a çok laglı ya server.
Efekt clear. Efekt clear mıydı lan? Ha, ha. Nerede lan? Bakayım yok oldu.
Lan! Lan! Lan Codeman! Kanka kanka serverda Codeman var kanka. Kanka kapşonlu Codeman var kanka.
Alo, alo kanka geldim, ne oldu?
Kanka serverda Codeman var. Serverda Codeman var. Alo.
Kanka aynen aynen.
Ya kanka var diyorum işte. Var kanka serverda Codeman var.
Kanka mal mısın? Codeman gerçek değil ki. Sen inanıyor musun Codeman'e?
Kanka ama gördüm. Gördüm kanka. Ama gördüm.
Kanka boş ver, yapına devam et ya. Ya.
Kanka server'a mod mu kurdun?
Troll yapma tamam. Kanka troll yapma, devam et ya.
Kanka troll yapmıyorum ya.
Tamam, bir daha gelirse söylersin tamam mı? Bir daha gelirse çağırırsın. Tamam mı?
Tamam kanka. Oğlum ya. Server'a plugin ne kurdun oğlum?
Arkadaşlar kapattım mikrofonumu.
Plugin mi kurdun?
Tamamdır şimdi. Vallahi yapısını yapmaya devam ediyor. O zaman azıcık yani azıcık başlayalım o zaman böyle. Bir tane şundan yapacağım.
Lan! Lan ne oluyor? Kanka! Kanka! Kanka kulağım sağır o.
Şunu stop.
Alo sesi duyuyor mu kanka?
Tamam. <laughs>
Kanka alo.
Alo kanka, sana geldi mi ses?
Ha?
Sana geldi mi ses? Ses sana geldi.
Geldi. Mağara sesi geldi kanka bana.
Bana da geldi. Abi cidden doğru mu lan Codeman? Neyse ben mikrofonu kapatıyorum.
Kanka.
Mikrofonum kapalı yapacağım.
Değil mi? Virüslü plugin mi kurdun sunucuya?
Kapattım arkadaşlar mikrofonumu. Devam edelim. Ee, nasıl yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne türlü yapsam? Ah. Herobrine spamlayabilirim arkadaşlar şu an önüne ama. Onu boşver. Ee, aa. Şunu.
Kanka kafama bal kabağı geldi. Kanka kafama bal kabağı geliyor. Kanka duyuyor mu beni? Kafama bal kabağı geldi.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Kanka serverda Codeman var herhalde gerçekten.
Arkadaşlar mikrofonumu kapattım yine. <clears throat> Ee, arkadaşlar en sonunda Rickroll atacağım. Minecraft'ta bile Rickroll atacağım arkadaşlar. Yani Rickroll modu falan da var. Neyse o zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, bu neredeydi?
Ananı! Lan! Lan! Lan!
<laughs>
Lan kanka! Lan kanka!
Çabuk çabuk geldim.
Kanka! Kanka!
Tamam. Oh, oh.
Kanka! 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 Alo! Duyuyor musun?
Efekt.
Alo kanka! Kanka! Ne oluyor? Codman!
Aga ne bağırıyorsun ya?
Codman!
Ne oluyor lan? A, mikrofon. Ne oldu? Çocuk öldü.
Ha?
Alo kanka ne oldu? Alo.
Kanka Codeman geldi bana bir efekt verdi. Efekt geldi, Codeman geldi. Enderman bağırma sesi geldi spam atarak. Ondan önce bal kabağı geldi kafama. Oğlum sen server'a virüslü bir şey mi yükledin?
Kanka vallahi bu sefer troll yok kanka.
Emote'dan da çıkardı beni. Oğlum ya. Never gonna. Kanka. Kanka. Codeman beni rickrollüyor.
Tamam kanka. Kanka. A.
Kanka oyunum çöktü kanka. Server'a ne oluyor kanka? Kanka serverda virüs mü var?
Neyse kanka. Alo kanka geldim. Ben yapımı bitirdim bu arada kanka.
Oyunum çöktü kanka.
Ben yapımı bitirdim. Sen bitirdin mi?
Kanka Codeman build'imi patlattı. Bitiremedim. Game mode'da değilim.
Alo kanka ben yapımı bitirdim. Sen yap bitirdin mi?
Şeyi patlattı ya. Silahımı patlattı işte. Roketimi patlattı kanka. Virüs mü var senin bilgisayarda? Bir şey mi var? Bende mi virüs var?
Kanka gel şeye.
Bilgisayarıma bir şey ya.
Oyuna başladığımız yere gel. Troll yapma kanka. Troll yapma. Oyuna başladığımız yere gel.
Kanka game mode'da değilim.
Nasıl game mode'da mı aldı?
Game mode'umu aldı kanka.
Tamam kanka.
Build'im patladı oğlum.
Gel. Kanka şimdi senin yapına bir bakalım. Arkadaşlar.
Ya dedim oğlum build'im patladı. Otman patlattı build'imi. Üstüme T N T yardırdı.
Nasıl? Kanka benim yapıma da bir bakalım. Şöyle.
What the hell? Şeye benziyor kanka. <laughs> Mushroom'a benziyor.
Eve benziyor. Tamam. Kanka.
Evet, yandan da eve de benziyor. Mushroom'a benziyor. Türkçesini hatırlayamadım. Mantar da. Kanka sen mi trolledin beni?
<laughs>
Sen mi trolledin?
Bak bu benim şu anda.
Oğlum intikam alacağım bak.
Bu benim.
İntikam alacağım. Si- çok sinirimi bozdum. Kulağım kanadı, tamam mı bak? Kulağım kanadı.
Tamam. <laughs>
Bilgisayarım çöküyordu. Bak sana şunu söyleyeyim. İntikamım ağır olacak. Ve Senin bilgisayarını çökerteceğim. Tamam mı lan?
Tamam kanka. Tamam.
He?
Tamam.
Server'a virüs bulaştıracağım oğlum.
Kanka o zaman videoyu...
Allah Allah.
<laughs>
Sinirim bozuldu ya.
Ar
Allah Allah ya. Çıkıyorum ben gidiyorum oğlum. Beni niye trollüyorsun ya?
Lan dur dur dur. Dur lan. Arkadaşlar gitti. Aa. Arkadaşlar bu troll de böyle olmuş. Ben barışırım bir şekilde arkadaşlar. Em, daha çok bu tarz videoları istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu videoya en az yüz like istiyorum arkadaşlar. Geçen videoya üç yüz like attınız. Lütfen. Yani emeğimi karşılığını almak istiyorum arkadaşlar bu sefer. Bu videoya bir yüz like gelirse çok güzel olur. Neyse o zaman. Diğer videolarla görüşmek üzere.